Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz on beşinci Bölüm.
Savaş cephelerinin durumu. Efendiler, meclisin açıldığı ilk günlerde çeşitli cephelerin ne durumda olduklarını da hep birlikte bir defa daha hatırlayalım. bir. İzmir, Yunan cephesi. Yüksek kurulunuzca bilinmektedir ki Yunanlılar İzmir'e çıktıkları zaman orada on yedinci Kolordu Komutanı olarak merkeziyle birlikte Nadir Paşa bulunuyordu. Kuvvet olarak Yarbay Hürrem Bey komutasında elli altıncı Tümen'in iki alayı vardı. Bu kuvvet özellikle Kolordu Komutanı'nın emriyle düşmana karşı koydurulmaksızın büyük hakaretler altında Yunanlılara teslim edilmiştir. Bu tümenin bir alayı Ayvalık'ta bulunuyordu. Komutanı Yarbay Ali Bey'di. Yunan ordusu işgal alanını genişletirken Ayvalık'a da asker çıkarttı. Ali Bey bu Yunan kuvvetine karşı yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda savaşa girişti. Bu tarihe kadar Yunan birlikleri hiçbir yerde ateşle karşılık görmemişti. Aksine bazı şehir ve kasabaların halkı korkutulmuş, İstanbul hükümetinin emirlerine uyarak idare amirleri başta olmak üzere Yunan birliklerini özel kurullarla karşılamışlardı. Ali Bey'in Ayvalık bölgesinde savaş cephesi kurması üzerine yavaş yavaş Soma'da, Akhisar'da, Salihli'de milli cepheler oluşmaya başlamıştı. bin dokuz yüz on dokuz yılının beş Haziran'ından başlayarak Albay Kazım Bey, Balıkesir'deki altmış birinci Tümen'in komutasını vekaleten üzerine almıştı. Daha sonra Ayvalık, Soma, Akhisar kesimlerini içine alan Kuzey Cephesi komutanlığını yaptı. Fuat Paşa'nın Batı Cephesi komutanlığına tayin edilmesinden sonra Kazım Bey'e Kuzey Kolordusu Komutanlığı makam ve yetkisi verildi. Aydın dolaylarında İzmir'in işgalinden sonra asker ve halktan bazı vatanseverler Yunanlılara karşı savunma, halkı cesaretlendirme ve silahlı milli teşkilat kurma gayretleriyle çalışıyorlardı. Bu arada İzmir'den ad ve kıyafet değiştirerek o bölgeye gitmiş olan Celal Bey'in gayret ve fedakarlığı anılmaya değer. on beş on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz gecesi Ali Bey'in Ayvalık'tan gönderdiği kuvvetler Bergama'daki Yunan işgal kuvvetlerini bir baskınla perişan etmişlerdi. Bu baskına kısmen Balıkesir ve Bandırma'dan gönderilen kuvvetler de katılmıştı. Bu olay üzerine Yunanlılar dağınık ve zayıf müfrezelerini geri çekip toplamak gereğini duydular. Bu arada Nazilli'yi de boşalttılar. Bu sebeple Aydın'da hazırlıkta bulunurken çevreden toplanan halk kuvvetleri bunları sıkıştırmaya başladı. Yunanlılarla halk arasında şiddetli bir çarpışma oldu. Sonunda Yunanlılar Aydın'ı da boşaltıp çekildiler. Böylece bin dokuz yüz on dokuz yılının Haziran ayı ortalarında Aydın cephesi de kuruldu. Bu bölgede bulunan elli yedinci Tümen'in komutanı Albay Mehmet Şefik Bey ve Tümen Topçu Komutanı Binbaşı Hakkı Bey'di.
Alay komutanlarından binbaşı Hacı Şükrü Bey, milli kuvvetlerin başında Yörük Ali Efe ve Demirci Mehmet Efe vardı. Sonunda Demirci Mehmet Efe duruma hakim olarak Aydın Cephesi komutanlığını kendi üzerine aldı. Daha önce dolayısıyla bildirmiştim ki sonradan oraya gönderdiğim Albay Refet Bey bile Demirci Mehmet Efe'nin komutanlığını kabul etmiştir. Efendiler, İzmir'in çeşitli cephelerinde kurulan ve yavaş yavaş subaylar ve askeri birliklerle desteklenmeye çalışılan milli cephelerin beslenmeleri daha çok doğrudan doğruya o bölgeler halkı tarafından sağlanıyordu. Bunun için de geri bölgelerde milli teşkilat kurulmuştu. Bu görevin halktan hükümete geçişi Büyük Millet Meclisi hükümetinin kuruluşundan sonra sağlanabilmiştir. iki. Güneyde Fransız cephesi. A. Fransız birliklerine karşı doğrudan doğruya Adana bölgesinde, Mersin, Tarsus, İslahiye bölgelerinde ve Silifke dolaylarında milli kuvvetler kurulmuş ve çok cesurca işe girişmişlerdi. Adana'nın doğu bölgesinde Tufan Bey adıyla hareket eden Yüzbaşı Osman Bey'in kahramanlıkları kayda değer. Milli müfrezeler Mersin, Tarsus, Adana şehirlerinin girişlerine kadar sokulup hakim oldular. Pozantı'da Fransızları kuşatarak geri çekilmeye mecbur ettiler. B. Maraş'ta, Antep'te, Urfa'da önemli savaş ve çarpışmalar oldu. Sonunda işgal kuvvetleri buradan çekilmeye mecbur edildiler. Bu başarıların kazanılmasında büyük rolleri olan Kılıç Ali ve Ali Saip Beylerin adlarını anmayı bir görev sayarım. Fransız işgal bölgelerinde ve cephelerinde milli kuvvetler her gün daha esaslı bir şekilde teşkilatlanıyorlardı. Milli kuvvetler ordu birlikleriyle de desteklenmeye başlanmıştı. İşgal kuvvetleri her tarafta sıkı ve şiddetli bir şekilde zorlanıyordu. Efendiler, bu durum üzerine Fransızlar bin dokuz yüz yirmi Mayıs'ından başlayarak bizimle ilişki ve görüşme imkanı aradılar. Önce Ankara'ya İstanbul'dan bir binbaşı ile bir sivil geldi. Bu şahıslar İstanbul'dan önce Beyrut'a gitmişler. Eski Van Milletvekili Haydar Bey bunlara aracılık ediyordu. Bu buluşma ve görüşmelerimizden elle tutulur bir sonuç çıkmadı. Fakat Mayıs sonlarına doğru Suriye Fevkalade Komiseri adına hareket eden Monsieur Duge adında bir zatın başkanlığında bir Fransız kurulu Ankara'ya geldi. Bu kurulla yirmi günlük bir ateşkes anlaşması yaptık. Bu geçici anlaşma ile biz Adana bölgesinin boşaltılmasına bir başlangıç hazırlama hedefini güdüyorduk. Efendiler, bu Fransız kuruluyla yaptığım yirmi günlük ateşkes anlaşması Büyük Millet Meclisi'nde bazılarının itirazlarına uğradı. Oysa benim bu anlaşmayı kabul etmekle sağlamak istediğim yararlar şunlardı.
Önce Adana bölge ve cephelerinde bulunan ve kısmen askerle de desteklenen milli kuvvetleri sakince yeniden düzenlemek istiyordum. Milli kuvvetlerin bu çarpışma aralığında dağılabileceklerini de dikkate alarak ateşkes bildirisi yanında bazı tedbirlerin alınmasını da emrettim. Bundan başka efendiler, önemli saydığım siyasi bir yararlanmayı da hesaba katıyordum. Büyük Millet Meclisi ve hükümetiyle ilişki ve işlemlerde bulunmaktaydılar. Bu bakımdan Fransızların İstanbul hükümetini bir tarafa bırakıp Ankara'da bizimle görüşmeleri ve herhangi bir konuda uyuşmaları o gün için sağlanması yararlı önemli siyasi bir noktaydı. Bu ateşkes görüşmesinde milli sınırlarımız içinde olup da Fransızlar tarafından işgal altına alınmış bulunan bölgelerin tamamıyla boşaltılmasını açık ve kesin bir dille istedim. Fransız delegeleri bu konuda yetki almak üzere Paris'e gitmek mecburiyetini ileri sürdüler. yirmi günlük ateşkes anlaşması bir bakıma daha esaslı bir anlaşma yapmak için yetki almaya zaman bırakmak gibi kabul edildi. Efendiler, bu görüşme ve konuşmalarımızdan bende uyanan izlenim Fransızların Adana ve dolaylarını boşaltacakları merkezindeydi. Bu düşünce ve inancımı meclise ifade etmiştim. Gerçi Fransızlar ateşkes süresi sona ermeden Zonguldak'ı işgal etmek şekliyle anlaşmanın yalnız Adana bölgesine ait olduğunu göstermek istemişlerse de biz bu hareketin ateşkesi hükümsüz bıraktığı sonucuna vardık. Fransızlarla anlaşmamız bir süre gecikti.